Onun ilçelerinde
İnegöl'de bir dizi ziyaretlerde bulunan Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin, Gazeteciler Cemiyeti'ne yaptığı ziyarette iki okul müjdesi verdi.
programlarımızı aktardığımızda bize beğenmedikleri hususları da birebir
Yapılan çalışmalar kapsamında Hocaköy'e bir ilkokul yapılacağını bildiren Şahin, aynı zamanda Mesudiye Mahallesi'ne Ticaret Meslek Lisesi yapılacağını söyledi.
güzel eğitim binalarımız ve eğitim kadromuz oluşacak. Bu konuda hakikaten biz de kendimizle yaptığımız işlerle de mutluluk duyuyoruz. Hemşehrilerimize böyle hizmetleri hükümetimiz vasıtasıyla, özel idaremiz vasıtasıyla ki kaynaklar Milli Eğitim Bakanlığı'ndan özel idareye aktarılıyor. İnşallah çok güzel çalışmalara hep beraber imza atıyoruz. Alanyurt'ta yeni mahallede okulumuz bitti ama öğretimin yarısı olması sebebiyle yine çocukların sistemini bozmamak için önümüzdeki yıl açacağız. Huzur Mahallesi'ndeki İnegöl'ümüzde ihtiyacı en çok olan, okula en çok ihtiyacı olan bölgemiz 24 derslikli bir ortaokul yapıyoruz. 27 Mart'ta, bugün ayın 10'u, 17 gün sonra da ihalesi gerçekleşecek. Mesudiye Mahallesi'nde ve Hamidiye Mahallesi'ndeki ortaokullarımızın birinin inşaatı başladı, diğerinin de ihalesi bitti. Çok yakın zamanda inşaata başlayacak. Bu konuda şanslı ilçelerdeniz. Özellikle yabancı uyruklu ama Türk, Ahıska Türk'ü olması hasabıyla bir iş adamımızın 90 yıl önce babasının, dedesinin burayı ziyaret etmesi çok ilginç bir hikayedir. Biz de çok duygulanmıştık. İnegöl'e ziyaret etmesi, burada akrabalarının bulunması vesilesiyle İstanbul ve diğer Antalya gibi büyük şehirlerde yatırım olmasına rağmen ben vefat eden genç kızının, Allah ona sabırlar versin, adına bir okul yaptırmak istediğini ve bu okulu da İnegöl'e kazandırmak istediğini belirtmesiyle kapalı spor salonuyla beraber Sayın Valimizle birlikte İnegöl ilçemizde, kaymakamımızla birlikte protokol imzaladık. Cuma günü Sayın Valimizle beraber yaptığımız ziyarette okulu da ziyaret ettik. Okulun kaba inşaatı bitmiş, spor salonunun kaba inşaatı başlayacak. Müteahhitin ve hayırseverin bize bildirdiği kadarıyla yeni eğitim sezonuna yetişebileceğini söylediler. İnşallah yetişeceği ümidindeyiz biz de.